Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde hepatit C virüsünü konuşacağız. Güzel bir çıkmış yan dal sınav sorusu üzerinden. Soru, hepatit C'nin ülkemizin içerdiği coğrafyada en sık gözüken alt tipi hangisidir? Cevap tip bir B olacaktır. Tip bir ya da tip bir B şeklinde karşımıza gelebilir arkadaşlar. Peki hepatit C ile ilgili bilmem gereken önemli özellikler. bir. Aşağıdaki virüslerin hangisinin tedavisinde mutlaka genotip tayini yapılmalıdır? Cevap hepatit C virüsü olacak. Neden genotip tayini yapılmalı? Çünkü arkadaşlar kronik hepatit C standart tedavisinde interferon artı ribavirin verilmekte. Fakat ülkemizin bulunduğu coğrafyada en sık karşımıza gelen hepatit C alt türü olan tip bir B yani tip bir interferon tedavisine en kötü yanıt veren alt türdür. Ve H I V artı hepatit C birlikteliği söz konusu ise diğer türlere göre daha fazla zararlı etki meydana gelmektedir. O halde hangisinin prognozu en kötüdür? Cevap tip bir B şeklinde karşımıza gelecek. Bu ara hepatit C ile alakalı kötü prognostik genetik markerlar genotip bire sahip olmak ve interleukin yirmi sekizde T T polimorfizmine sahip olmak şeklinde özetleyebiliriz arkadaşlar. Peki hepatit C tedavi yanıtı ile ilgili parametreler nelerdir o halde? Şöyle bir derleyip toparlayacak olursak, örnek viral yük önemlidir. Örnek genotip önemlidir arkadaşlar. Tip bir genotipinde prognoz son derece kötüydü. İnterferona en kötü yanıt veren alt türdü şeklinde aklımızda tutacağız. Bununla birlikte hasta yaşı, karaciğerdeki fibrozisin derecesi ve genetik markerlardan da interleukin yirmi sekiz ve reseptör polimorfizmi yine tedavi yanıtını belirleyen parametreler arasında yer alacaktır. Peki diğer bir güzel sorumuz geliyor. Dikkat! Tip bir genotipini de kapsayan çok önemli bir tedavi rejimi bulunuyor. İsmi Harvoni rejimi. Peki soru, Harvoni rejiminde hangileri bulunuyor? N S beş A ve beş B'yi inhibe eden Ledipasvir ve Sofosbuvir bulunuyor. Böylelikle hem N S beş A'yı hem de N S beş B'yi inhibe etmiş oluyoruz arkadaşlar. Peki hepatit C ile ilgili şöyle bir derleyip toparlayacak olursak. bir. Ülkemizde en sık gözüken alt tür hangisidir? Cevap genotip birdir arkadaşlar. Tip bir B'dir. iki. Tip bir B'nin en önemli özelliği, yani tip birin en önemli özelliği nedir? İnterferon tedavisine en kötü yanıt veren alt türdür. Artı H I V ile birlikte meydana gelmesi durumunda zararlı etkileri çok daha fazla olacak diğer tiplere nazaran.
üç. Klasik kronik hepatit C standart tedavisinde interferon artı ribavirin verilir. Genotip birde çoğunlukla işe yaramaz. dört. Kötü prognostik genetik markerlarımız genotip bire sahip olmak ve interleukin yirmi sekizde T T polimorfizmine sahip olmak şeklindedir. Ve beş. Harvoni rejimi tip bir tedavisinde de kullanılmakta arkadaşlar. Hangilerini içerir? N S beş A ve beş B'yi inhibe eden sırasıyla ledipasvir artı sofosbuviri içermektedir. Ve altı. Aşağıdaki virüslerden hangisinin tedavisinde genotip tayini yapılmalıdır? Cevap hepatit C şeklinde olacaktır. Peki bu videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.